Anlamıyorum bu nasıl şey? Ali nerede? Nerede gitti?
E ama...
Birazcık sakin ol Caroline'cim. Neredeyse gelir.
Caroline dolaşıp durma. Makyajın akacak vallahi.
Hadi artık ama. Daha ne kadar bekleyeceğim? Bütün gece burada kalacak değilim ya. Bir mesele varsa bana açıkça söyleyin. Ona göre hareket edeyim.
Aman efendim ne meselesi olacak? Bir mesele falan filan yok. Siz düğün salonuna gidin, gelinle damat birazdan gelecek. Rezalet patlamak üzere. Ben gidip bir Ali'ye bakayım.
Ne diyor bu, anlamıyorum ki. Caroline sakin ol. Sakin ol Caroline.
Ay anne kız sağır olmadı. Sinirinden böyle yapıyor. Bu kadar çok sakin ol.
Anlaşılan Ali hala gelmemiş. Neredesin be Ali be? Geberdik meraktan lan. Neyin var? İyi misin? Konuşsana! Ne var elinde? Ne yaptın lan sen? Ne yaptın sen Ali? Bu... Benim tabancanın mermisinin kovanı ulan bu. Ne yaptın sen?
Ali? Sen neredesin? Ali ben seni o kadar da benim sen peşinden.
Caroline. Caroline.
Neredesin?
Caroline bağırıp çağırmanın sırası değil şimdi. Telaşa kapılmayalım. Ali burada işte. Burada. Berbere gitmiş. Öyle değil mi? Berbere gittin Ali.
Ben çok sinirlendi. Olmaz böyle şey.
Caroline düğünde nikahta olur böyle şeyler. Bırak, telaş etme. Hadi sen onları al, nikah salonuna götür. Ben de nikah memuruna haber vereyim. Hadi Neriman, Mesude sen de.
Tamam.
Evlilik talebinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlilik için ibraz ettiğiniz evraka göre evlenmeye mani bir haliniz olmadığı anlaşıldı. Şimdi beyanınızı bir de şahitler ve davetliler huzurunda tekrar ediniz. Sayın Caroline Enke, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle, kendi arzunuzla Ali Akarsu'yla evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Ali Akarsu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan hür iradenizden, kendi arzunuzdan Caroline Enke ile evlenmek istiyor musunuz? Ali Bey, evlenmek istiyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Sayın Veli Koşar, Sayın Neşet Senal, Caroline Enke ve Ali Akarsu'nun evlilik beyanını duydunuz. Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet. Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Tebrik ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Caroline, mutluluklar diliyorum.
Bir şey mi oldu? Ha?
Yok. Yok bir şey yok.
Ali abi, tebrik ederim.
Sağ ol.
Mutluluklar.
Sağ ol.
Vallahi sen de çok sıkıntı çektin ama inşallah bundan sonra mutlu olacaksın. Bu da bizden küçük bir hediye. Gelinim.
Tebrik ederim. Sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Caroline, mutluluklar diliyorum.
Bir şey mi oldu? Ha?
Yok. Yok bir şey yok.
Ali abi, tebrik ederim.
Sağ ol.
Mutluluklar.
Sağ ol.
Vallahi sen de çok sıkıntı çektin ama inşallah bundan sonra mutlu olacaksın. Bu da bizden küçük bir hediye. Gelinim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.